Günaydın arkadaşlar. Ben Ankara Üniversitesi Genç TEMA Topluluğu'ndan Nidafer. Bugün sizlerle birlikte Gölbaşı'na çöp toplamaya gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi buluşacağımız yere geldik. Ayşe Genç Tema Başkanımız bize şimdi programın detaylarından bahsedecek biraz.
Merhaba. Hmm. Şimdi Gölbaşı'na gideceğiz. Ee, Gölbaşı'nın girişinden belediyenin otobüsü bizi alacak. Otobüs değil, daha servis daha doğrusu.
Hı hı. Evet.
Daha sonra işte çöp toplayacağımız yere gideceğiz. Ve orayı toplayıp güzelleştireceğiz. Oradaki çöpleri toplayıp güzelleştireceğiz.
Evet, galiba belediye bizi e, servis dışında bazı malzeme yardımlarında da bulunuyor.
Hı hı. Eldiven, çöp poşeti, e, şapka.
Evet.
Bu şekilde. Bir de sanırım başkan yardımcısı da gelebilirmiş.
Şeyin mi?
Ee, belediye başkanı yardımcısı aynen.
Belediyenin mi başkan? Ya ne güzel.
Yani duruma göre gelecek falan dedi. Belki yerel basında olur, bilemiyorum.
O zaman konuşuruz, onu da videomuzu alırız.
Aynen.
<laughs> Tamamdır. O zaman biz şimdi arkadaşlarımızın hepsinin gelmesini bekliyoruz.
Hallederiz.
Şimdilik öyle oturuyorlar. Sonra hep birlikte gideceğiz.
Herkese merhaba.
Üzerine.
Şu an Gölbaşı'ndayız. Ee, servisin gelmesini bekliyoruz. Şimdi tek tek katılacak olan arkadaşlarımızı göstereceğim.
Evet, o sırada Ice Coffee Mocha'mızı içiyoruz.
Burada Meriç var. Samet.
Sonra?
Betül. El sallayın ya. Ceren. <laughs> Samet bir daha.
Samet daha.
Gel buraya.
Bir de şöyle döneceğim. Nidafer ve Kübra. Merhaba.
Şapkalarınızı takın bakayım. Hadi yine. <gasps> Manzara çok güzel.
Manzara mükemmel ama bir de
Aha. Şu harika manzaramızı bozan bu yerler işte.
aslında tam var ya, manzaraya karşı bunu böyle çekmek lazım ki.
Evet.
Ve burası bizim haftalık düzenli olarak.
Evet arkadaşlar, şimdi bölüştük. Buraya plastikler, kağıtlar, camlar ve metaller bir yere. Ben plastikleri topluyorum Samet'le birlikte. Ama Samet yok şu an. Şu ileride. Buraya plastikler geliyor. Yorulduk biraz. Ama görüntü yavaş yavaş gidiyor. Bir şuralarda sadece kağıtlar kaldı.
Bazı kağıtlar da çok küçük.
Evet, merhaba. Merhabalar efendim. Şimdi ben eldiven almaya geldim. Çünkü yırtılıyor eldivenlerimiz burada.
Arkadaşlar biz şimdi yol kenarını topladık diyorduk ya, azalttık falan vesaire. Karşılaştığımız gösteriyorum.
Ama yeni bir sürpriz.
Burası ayrı bir yer. Yol bu tarafta
Aşağı kadar gidiyor bu arada.
ve böyle gidiyor. Harika. Tamam, devam edelim.
Mükemmel.
Şu küçük parçaları toplamıyoruz arkadaşlar. Çünkü onlar çok sivriler ve çok küçükler. Ellerimize batabilirler. Ve bu eldivenlerle maalesef olmaz. Onun dışında buradaki çoğu alan temizlendi. Çok sıcak hava ama harika bir manzaramız var. Şuraya baksanıza. Ben buraya ilk defa geldim ama müthiş bir şey. Ee, şöyle belediyeden bazı çalışanlar da geldi. dört beş tane. Çünkü burası büyük bir alan. Yolun iki tarafı karşılı olmak üzere. Toplayamadık. Çok fazlaydı. Ee, her şey dört maddede cam, plastik, metal ve kağıt olarak toplandı. Abiler de buna dikkat etti. Geri dönüşüm açısından kolay ve düzgün olsun diye böyle istedik. Hemen hemen bitti sayılır. Bize belediye işte şapka, kıyafet de getirmiş ama biz tema şeylerimizi, yeleklerimizi giydik. Sonra eldiven, çöp torbası, su gibi ihtiyaçlarımızı karşıladı. Gölbaşı Belediyesi'ne teşekkür ederiz buradan da. Bakalım devamını çekeceğim. <laughs> Nasıl olacak? Evet. Arabanın yanında da çöpler var ama şu an toplanan çöpler böyle gözüküyor. Ve buralarda da var çöpler. Ceren, merhaba.
Selam.
Tanıt kendini.
Tanıtayım, merhaba. Ben Ceren. Başkan yardımcısıyım ama şu an pek öyle gözükmüyor gibi.
<laughs> Evet. Burada Samet arkadaşımız var. Kardeşi Betül var orada. Burada çalışan abilerimiz, belediye otobüsü var. Şu an az olduğu için dinlenmediler. Şu an sahada iki tane belediye çalışanımız var. Öyle.
Kenara şöyle koyalım abi.
Evet abi, bunları birleştirelim.
Şöyle istifleri şöyle yamacında durur.
Şöyle bir son halini çekmek istedim size arkadaşlar. Şu harika manzara, şuraları hep camdı. Artık öyle bir şey yok. Yolun karşı tarafı da öyle. Sonunda işimiz bitti.
Bizi çeksene.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi işimiz bitti. Gördüğünüz çok fazla sayıda çöp topladık ve gerçekten çok büyük bir e, iş başardık. Bayağı temizlendi. İlk geldiğimiz güne farklı.
Evet ya.
Şimdi belediye bizi götürecek. Bir kapanış çekelim dedik.
Evet, öncelikle Gölbaşı Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bu destekleri için. Burası gerçekten böyle kabul edilemeyecek derecede çok çöp vardı. Keşke insanlar bilinçli olsa da bu kadar çöp toplamak zorunda kalmasaydık.
Arkadaşlar, belediye başkan yardımcımız geldi. O da bizimle bir
Ama yapacak bir şey yok. Biz bunu insanlara öğreteceğiz. Bunun için varız.
Belediye, belediye başkan yardımcısı gelmiş arkadaşlar.
Ee, <laughs> evet, görüşmek üzere.
Arkadaşlar şöyle gelelim mi?
Gelin arkadaşlar şöyle.
Ne çok çok. Ya biraz da buranın alandan da şey kontrol
Ya başkanım burada çok sıkıntı yaşıyoruz. Yukarılar da aynı şekilde. Biz haftada bir gönderiyoruz ama dediğiniz gibi adam aracı arkaya çekiyor.
güvenliksiz bir alan ya.
Mangal yakan bile var bazen burada yani.
Ya bir, o da bir anla.
Peki şey,
Ya bu insanlar steril olmadan nasıl yiyor, nasıl içiyor, nasıl oturuyor da
buralara konteyner falan koyma gibi bir imkan yok mu?
şöyle o, o zaman da insanları buraya bir şey atmaya ihtiyaç. Çünkü çok konutlaşma yok. Konteynerleri falan koyuyor.
Heh.
Az şöyle açık yana.
Şunu şuraya
Az daha ileri, az daha. Az daha. Kapağı gerek yok arkadaşlar.
Tamam tamam.
O çok ağır olur.
Arkadaşlar tam kapanışı çekerken e, belediye başkan yardımcısı geldi. O yüzden kapanışı yapamadık. Ama bizimle birlikte çöpleri attı, fotoğraf çekildik, bize bir konuşma yaptı. Şimdi tamamen bir kapanışı yapayım. E, bu böyle bir etkinliğimiz. Ankara Üniversitesi Genç Tema Topluluğu olarak biz sık sık bu etkinlikleri düzenliyoruz. Eğer siz de Ankara Üniversiteliyseniz ya da yeni geldiyseniz e, oryantasyon döneminde hemen hemen her fakültede stand açacağız. Sizleri de orada görmekten memnun oluruz. Gelip üye ve gönüllü olabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.
Gençlik, sağlıklı çevre.